Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2023'te arkadaşımla birlikte lig yapmaya başladık. Ya şimdi böyle kapışma ligi yapacağız. Ya şimdi kanalın ismini vermeyeyim diyorum. Kanalın ismini verirsem telif falan yiyeceğimi düşünüyorum ama bilmiyorum. İşte şey, neyse diyeyim. Ümidi ile Emrecan var ya. İşte onlar kapışma ligi yapıyorlar. İşte o yaptıkları kapışma liginin aynısını biz de yapacağız. Kopya demeyin. Bu benim yeni kanalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biraz fışırtı gelebilir. Tamam, Mauro Icardi. Benim bir tane daha kanalım var. Sonra gösteririm. Ay ben şimdi ismini söyleyemiyorum. Futbolistik ha. Ha şimdi maç sonunda bingo yapacağız. İşte Ümidi ile Emrecan dediğim gibi aynısı. Bingo yapacağız. O bingoda da kim kazanırsa ona göre yani. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Ama bilmiyorum, bizi izlemezsiniz. Ben öyle tahmin ediyorum ama. Oo, hocam offside. Offside. Pepe. Diksene işte. Tamam, orayı saldın sen. Neymar. Icardi. Neymar. Icardi çıktı şey kutusunda. Bundan önce bir tane daha Neymar olduğu kutu vardı ya. İşte o kutudan Muhammed Salah, Mane vardı. İşte o kutudan çıktı Mauro Icardi. Benzema, Ramos'a, oho, kaleye şut yok. Bizim takım maşallah çok iyi. İzlemeseler iyi olacak da. Deviriş. Hadi be, geçse var ya. Dik. Figo. Veiga. Dik çaba. Dik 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 dik. Tamam.
Figo. Ya hadi bir kaleye şut ya. Helal. Tamam. Şarja bakıyorum arkadaşlar. Şarj olmazsa kötü olur da. İlk yarı bitiyor. Sivasspor seçmemin nedeni ben Sivaslıyım. Sivaslı olduğum için de Sivasspor seçtim. Normalde aslında ben Fenerbahçeliyim de. Arkadaşım da Fenerbahçeli oldu zaten hiç anlaşılmıyor. Çaktırmayın. Ama diğer takımlarda yani saygım var. Diğer Türk takımlarına yani. Yani mesela Avrupa Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde hem Beşiktaş'ı hem Adana Demirspor'u hem Fenerbahçe'yi hem de Galatasaray'ı tutarım. En sevdiğim zaten en sevdiğim takımı tutarım ama yine yani öyle saygısızlık olmaz. Mesela dün Galatasaray Hull City değil mi? Aslında biraz dalga geçtim ama yani 3-0'dan 4-3 oldu. Dalga geçtim ama aslında ben Galatasaray'ı tutuyordum. Hull City'yi de severim. Hocam kırmızı. Buradan kaleye. Of. Onun adamına çarparsa hadi be, kendi kalesine atacak sandım. Onun adamına çarptırmaya çalışıyorum. Belki gol olur diye. Bak şimdi böyle bak Jordi Alba'ya çarparsa gol olur. Ah. Şöyle direkt ortaya açayım pasla. Mauro Icardi. Icardi. İlk şutu çektik mi? Lan Gakpo. Kaleye şut mu yok? En sıkıcı maç he. Hadi bakayım. Ha arkadaşlar söyleyeyim. Onlar gibi yani her maçta yapmayacağız biz. Bir ayda bir yapacağız. Şimdi ilk maçımız olduğu için ilk bingomuzu yapacağız şimdi. Karim Benzema. Ve atamıyorum ki. Baksana bak bak hoppa. Ne biçim gitti be.
Neyse bari kaleye şutumuz var. <laughs> Herhalde bütün şutları ben çektim oyunda da. Maçta yani. Başka oyunlar da gelecek. Tek PES değil. Hep futbol değil. FIFA, arkadaşımın FIFA'sı bozuk da onu ayarlayabilirse onu yaparız. PUBG, Roblox, Brawl Stars. Ondan sonra ne diyeyim? Bilmem ki. DLS, ha DLS. İşte başka oyunlar da buluruz. Oynarız. Sizi eğlendirmeye çalışırız. Başka ekibe birkaç kişi daha katarız. Figo vur be. Bir kez de vurun be. Gakpo. Gakpo'nun ortası. Figo! Gol sevinci. Son dakika. Yani siz göremeyeceksiniz onun kadrosunu. Ben de göremeyeceğim. Ne oldu? Penaltı mı? Faul mü? Bir şey mi oldu? Yine depolama alanım bitiyor. Hadi ölü yaprak at onu. Aa, kırmızı mı yedi o? Ha, kırmızı yemiş. Aslında Deniz Çınar bayağı iyi oynar ama. Bu maç ben göz açtırmadım nedense. Şu an abonemiz yok ama lütfen abone siz olun. Ve like atmayı unutmayın. Watkins inanılmaz çalım. Watkins. Hayır ya. Hayır ya. Ya son dakika ya. Ya atarım ya da böyle berabere kalır. Ay uzatmalara gider. Hocam. Lan ne bitiriyorsun? Uzatmalara gitti. Ya ilk şutta gol oldu ya la. Kaleyi açmasaydım tutardı onu ya. Kaleyi biraz açtım. Tutamadı. Neyse. O 2 puanı bari alak da.
Faul var. Adam 10 kişi berabere kalıyoruz. Son dakika bir de. Ya kaleciyi açmasaydım. Lan yapma işte. Watkins çok kötü vurdu tamam. Ya yapma. Erling Haaland. Neymar dal. Neymar dal. Neymar. Benzema. Kaçır. Ramos'u. Ramos yürü. Baksana maşallah çok hızlı. Şut ara pası çek. Ya zamanında. Neyse zamanında. Ya bir tane 2 puan alıp çıksak iyi olacak ama. Maalesef. Kaleye, kaleye. Kaleci çıktı. Direkten döndü. Direkten döndü. Ya yapma. Lan saldırsanıza. Watkins. Tamam. Ya kornerden direkt ne demek ya? Onu atsaydım bu arada çok iyi olurdu. Ya penaltılar gitmesin lütfen, kaybedelim ya. Şu anda şarjda oynuyorum, fark edenler vardır. Arkadaşlar kalitesiz bir ortamda, kalitesiz bir, çok da kalitesiz değil de çok kalitesiz bir video çekiyoruz. Ama elimizden gelen bu, ne yapayım? Öyle ünlü YouTuber'lar gibi değiliz biz. Maalesef. Offside. El var. Elle geçmiş. Nasıl bir oyun bu ya? Aa, artık zaten offside kuralı geçmiş. Ay değişti. Vücudun tamamının geçmesi lazım artık. 82'de gol at, 90'da gol ye. Of. Ne, şimdi o olayın ne alakası vardı ama. Pepe maşallah çok iyisin ya. La yapma ya. Adam gelişi ya.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Allah'ım Allah'ım.
Oh no, oh no,
Allah'ım hadi.
Bismillah, bismillah, bismillah. Ya aga şu maçı gram ya hak etti yok, beleşe bak ya. Benim goller de aslında ben de çok beleşçi bir şeyim de. Arda'nın üstüne ver tamam. Aha bak Watkins'e bak. Aha. Aha bitti. Kaybettik. Bingo yapacağız. Arkadaşlar bingoya geçeceğiz. Ben ona sorup geliyorum. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Maalesef kötü bir bingo geçirdim. Sizce kim gitti derseniz yüzlük Karim Benzema gitti. Yüzlük. Bu kadar iyi bir kadrodan adamım gitti. Neyse Karim Benzema'yı bir daha alacağım. Param yetiyor. 751 var. Ama o Benzema'nın yerini doldurabileceğini hiç de düşünmüyorum. Neyse bir dahaki bir ay sonra değil. Bir dahaki maça ben onun intikamını alacağım. Merak etmesin yani. Baksana inanılmaz boşluk var hem de. Karim Benzema'yı alayım da sağ açığa çekeyim. Öf be Karim be. Karim Benzema be. Ya o golü nasıl beleşten atabildiyse arkadaşlar işte. Neyse bunların hepsini ona basarım. Dur Benzema'yı alayım da. Bingo'yu yaptık biz. Benzema'm gitti. Yüzlük bir de. 740'mış lan. Onun yerine başkasını mı alsam? Aslında Lewandowski ya. Lewandowski'yi alayım. Evet, Lewandowski'yi aldık. Lewandowski'ye basalım. Lewandowski Karim Benzema'nın intikamını alacak. O merak etmesin. Gizli forvet tamam. Gizli forvet oynadı daha iyi la. Bunların hepsini ona basacağım. Güzel bir bas. 30 oldu tamam. 30 basılabiliyor yani. 94'lük tamam. İyi bari. Kaçlık oldu peki? 97.
Bitmedi ama değil mi basma şeyi? Neyse ya. Onun yerini dolduramaz ama yine işe yarar. Uzun zaman sonra yine Lewandowski alabildim. Arkadaşlar oyuncu almak için videoyu çekmiştim. Ha, videonun devamı işte bu. Hadi bay bay.